Evet arkadaşlar, bugün sizinle e, oyun oynayacağız arkadaşlar. E, ama ben e, bu oyunu sadece oyun olarak oynayacağım arkadaşlar. Çünkü bu oyun Gol-, Golden Towns oyunu biraz uzun sürüyor arkadaşlar. <clears throat> Bayağı bir uzun sürüyor. Savaş var. Ülke geliştirme, ülkenizi geliştirmeniz lazım. İşçiniz almanız lazım. İşçiler ölüyor. E, evler yıkılıyor. E, bir sürü şeyler var arkadaşlar. Yani evlerin belli bir süresi var arkadaşlar. E, o sürede tamir etmezseniz yıkılıyor arkadaşlar. <clears throat> Çok zaman isteyen bir oyun arkadaşlar. Oyunumuzun e, ana şekli böyle arkadaşlar. Siz ilk önce kaydolmanız lazım. Şöyle biraz şöyle aşağı indirelim. Evet. Sign up diyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Ve kaydolmanız lazım. Buraları doldurmanız lazım arkadaşlar. Evet. Mobil cihazımı bilgisayara bağladım arkadaşlar. Anca öyle girebiliyorum. Çünkü babam benim modemi kırdı. Kırdı. Evet arkadaşlar, buraya e, kullanıcı adınız, e-mailiniz, telefon numaranız, pasaportunuz yani şifreniz. Buraya da bir şifre yazın. Sign up deyin arkadaşlar. Tabii şuraya da işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tamam. Yok ya, bunu değil de şu gol. Ama şuna bir gireyim. Yok lan. Neyse kaydetsin sikti.
<coughs> Yurdum işgal edilmiş be. Hmm. <coughs> Evet.
Kaç dakika sonra geleceksin? Evet. Evet, beş saat sonra gel diyor. E bunu niye? Ha, bu yeterince. Şimdi. Hı. <coughs> Evet. Haydi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bir strateji oyunudur. Bunu bayağı yükseltmeniz lazım. Ama ben sürekli giremiyorum. Ee, çünkü bu oyun emek istiyor. Ee, para çekebileceğiz mi onu da bilmiyorum. Ee, bu oyunu bilenler varsa e, önerir mi önermez mi tavsiye etmem. Tavsiye eder mi etmez mi? Çünkü bak beş saat sonra gel diyor. Yani altı saat sonra. <clears throat> Evet. Evet. Bakalım şöyle su tutuyor ya. Evet. Kaç saat olmuş? sekiz dakika olmuş hacı. <clears throat> Hmm. Bakayım. Bunlar çalıştırdık. Ee, şuraya bir tane Golden Mines dikek şuraya. Pardon. Şu muydu? Ne bu? Hayır, bunlar değil. Hayır. Golden Mines, evet. Hayır be. Be beşinci levele kadar nasıl çıkayım ben? He? Nasıl çıkayım ben? beşinci level. Ben şimdi dikmek istiyorum ya. Şimdi dik. Çalıştırayım, çalıştırayım, geliştireyim takımı. Yavşak. Ya elektrik var, işçim yok. Bakalım işçi alabilecek miyim?
Maalesef. Ya arkadaşlar, P C'den girmek zorunluluğu olmasa daha güzel olur ya. Ya P C'den girmek zorundasın. Niye acaba? Bu niye böyle zorunluluk var? Ne bileyim. Oğlum. Öf.